Ses ve Ruh videolarımın sekizincisini çekiyorum. Dürtüsellik içtenliğin son kalesidir. Tekrar ediyorum. Dürtüsellik içtenliğin son kalesidir. Ben bu cümleyi çok seviyorum. Ama bu cümle benim değil. Bu cümle Alp Karaosmanoğlu'nun diyebiliyorum. Ben ondan duydum. E, tanışmışlığım yok ama yazılarından duydum. İletisinden gördüm. Vay dedim, ne kadar etkili. Dürtüsellik içtenliğin son kalesidir. Bakın, şarkı söylerken, oynarken, sanatta e, bir şekilde onun bir bilim olduğunu, onun sosyolojiye bağlı olduğunu, onun e, psikoloji bilimine bağlı olduğunu, onun bir teknikle öğrenilebilir olduğunu unutup e, özellikle şarkıcılarda e, gözlemliyorum. E, kendi başına böyle alabaş söylüyor. İşte olur olmadık yerlerde forte, olur olmadık yerlerde piyano, gözyaşları, göz kapamalar falan. Birçok şey oluyor. Fakat biz normalde hayatımızda böyle yaşamayız. Yani e, <laughs> bunu yapmayız. Yaşamın her yerine dürtüselliğimizi dayamayız. Yani e, müzik sanatının ya da sanatın içerisine şunu koymamız ne kadar doğru? Anla beni, anla beni, anla. Yani o son kaleni oynamak e, ne kadar doğru? Oraya varmak ne kadar doğru? E tabi onu yapınca e, kişi de şunu biliyor. Karşımdaki de bunu istiyor galiba. Bu kod doğru. Buradan yola çıkarım. Fakat o zaman stil denen şeyin tamamen dışına çıkmış oluyoruz. E ben karşımdakinin içgüdüsünü mü görmek istiyorum? Yoksa yapılan, bestelenmiş, yazılmış sanatı mı görmek istiyorum? O yüzden tekrar ediyorum. Dürtüsellik içtenliğin son kalesi olmasın. Biz kendimizi daha iyi çalıştıralım. Bilime dayanalım. Stile dayanalım.